Mehmet Başkan bir şey demek isterse sözü gene ben ona bırakayım Mehmet Başkan'a.
Buyurun.
Evet. Hepinize merhaba, hayırlı bayramlar. Kasterimizin eski başkanı Hayri abimiz, bu ailenin bütün dernek başkanlarımız, Mehmet Aslan kardeşimiz, Halil Demirtaş, ya burada bir sürü değerli iş adamı var, değerli dernek başkanlarımız var. Loş yöresi dahi buraya gelmiş. Allah razı olsun.
Evet.
Öncelikle Mehmet kardeşime ve İbrahim kardeşime dedim ki ya bir araya gelelim, hep beraber toplanalım. Bir hasbihal edelim. Kurban Bayramı geldi. Biliyorsunuz bu pandemi dolayısıyla hiçbirimize kucaklaşamadık. Sarılamadık ve bayram tadını alamadık. Dolayısıyla böyle bir plan yapalım dedik. Mehmet kardeşim beni aradı. Allah razı olsun. Kendisi çok güzel bir insan. Aynı zamanda da tanıyamadım, 18 yaşında olmuş yani. <laughs> Gerçekten muhteşem olmuş. Ben onu da tebrik ediyorum. Tabii beraber bir araya geldik ama ev sahipliğini Mehmet kardeşim üstlendi. Ona da teşekkür ediyorum. Biz tabii Cide Dernekler Federasyonu olarak ara ara böyle şeyleri yapmamız gerekiyordu. Yapıyorduk ama işte pandemiden dolayı yapamadık. Dün akşam Cide'de bir buluşma yaptık. İnanın ben 3 gün oldu daha evime bir kere gittim. Evim boş duruyor. Köylülerimizden tepki almayalım diye. Bir gittim hemen geri döndüm. Bütün dernek başkanları arkadaşlarımız, birçoğunun sorunları var. Onları dinledik. Köylerin sorunları var. Bir yere geldik, bunları dinledik. Tabii bugün aslında çok yeri değil burada ama gerçekten şunu da yapmamız gerekiyor. Bölgemizin sorunlarını bir araya getirip hep birlik olup, birlik olmadığımız zaman biz bu sorunları hallettiremeyeceğiz. Bir bilgi vermek istiyorum. Daha 15 gün önce Sayın Valimize gittik. Sayın Valimizle orada görüşme yaptık. Cide'nin sorunlarını, köylerin sorunlarını. İnanın ki yapmak istiyorlar fakat ellerinde imkanlar yok. Yapamıyorlar. Demek ki bizler daha çalışmıyoruz. Vekillerimiz bu tarafa çok fazla yönelmiyor. Ama bu güzel bayramda fazla morallerinizi de bozmak istemiyorum ama gerçekten çalışıp birliğimizi, beraberliğimizi sağlıklı vaziyette onlara sağlam olduğumuzu gösterip hep beraber davranıyoruz. Ama biz bundan sonra size böyle bir prim vermeyeceğiz. Bunu hem vekillere anlatmamız gerekiyor. İl başkanlarımızı ziyaret ettik. Bunların her birine köylerimizin sorunlarını anlattık. Hepsi çok iyi biliyor. Ama beklentileri şu, yani biraz daha bekleyelim, belki seçime yakın bir şeyler olur. Kardeşim, 75 tane köyümüz var Cide'de. 16 tane mahallemiz var. 75 tane köyümüzün Her sene bir köy yapsan 75 senede sen bunu bitiremezsin. Bizim söylediğimiz bir şey var. Orada bunu yüzlerine anlattık. Dedik ki Sayın Cumhurbaşkanımız 2019'da dedi ki Türkiye'de asfaltsız yol kalmayacak. Doğru mu? Doğru dediler. Peki gerçekten kalmadı. Asfaltsız yol kalmadı. Ama bir Cide bölgesi var. Asfaltlı yol yok. Ben bunu söyledim. Onlar da bunu biliyorlar, kabul ettiler. Maalesef Cide turizm cenneti bir yer olmasına rağmen Cide'yi çok fazla önde tutmuyorlar. Bugün İnebolu var. Doğan yurdumuz var. Yani bu sahil bölgelerini çok fazla nedense fazla önemsemiyorlar. Bu da Kastamonu'nun turizmi daha anlamamasından meydana geliyor. Ben hiç kusura bakmasınlar. Vekillerimiz turizmin bölgelerimize ne kadar faydalı olacağını daha bilmiyor. Bakın, biz geçen sene bir organizasyon yaptık. Fotoğraf yarışması yaptık. Amacımız şuydu. Bazıları onu yanlış yönlendirme yaptılar. Amacımız şuydu. Herkes kendi köyünün fotoğrafını çeksin. Önemli yerleri. Geldik, fotoğraf yarışması yaptık. Ödül verdik yarışmada güzel olanlara. Şimdi bunu neden yaptık? Ya bizim her bölgemiz, hele Fakaz bölgesi bu bölgeye doğru her bölgemiz turizme müsait bir bölge. Ya o resimleri biz de alıp bir dergi yapıp güzel bir yayınlayacaktık. Dolayısıyla bölgemize, bizim gayretimiz bölgemize dikkat çekmekti. Ama çok çalıştık, bölgemize bayağı dikkat çektik. Dergilerimiz var şu anda, bizim konum dergimiz var. Arkadaşlar, bu dergiyi dijital ortamda PDF ile indirebiliyorsunuz Cide sayfasından. Orada dergimizi orada da okuyabiliyorsunuz. Bunları atlamayalım. Birbirimizi sağlam sarılalım, iyi tutalım. Ama önümüzdeki yıllara varmadan çok sıkı bir çalışmak yapmamız gerekiyor. O çalışmayı hep beraber olmazsak yapamayız. Güç birliğiyle bunu yapalım. Bugün bu Mehmet kardeşimin bu bizi böyle ağırlaması, misafir etmesi apayrı bir daha incelik, bizi mutlu etti, memnun etti ama biz de bunun karşılığını bırakmayacağız. En kısa zamanda tabii buradaki birçoğunuz hep İstanbul'da olacaksınız. İnşallah İstanbul'da hep beraber yine bir yere toplanacağız. Ben hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Bugün bu bayramın anlamında, bu bayramın güzelliğinde ömrümüzü bereketli, sağlıklı, huzurlu geçirelim istiyorum. Allah ailece daha nice nice bayramları sağlıklı vaziyette görmemizi bizlere nasip etsin. Hepinize saygılar sunuyorum.